Anne. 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 Tam cik cik anne. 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 Hadi söyle.
Anne.
Aferin anne. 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 Hayır, oradan düşersin. Hayır. Bak abi oyun oynuyor, resim yapıyor. Hadi sen de yap. Hayır. Hayır. Düşersin. Bak maşayla koca ayı var. Hadi on. Geç. Geç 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 geç. Anne. Anne. Geç. Hoppa. Hı? Saat. Tik tak tik tak tik tak tik tak tik tak. Ayaz, Doğu şımarıyor. Biraz ilgilensene Doğu'yla. Sen ne yapıyorsun annem kardeşinle?
Red Ball
Red Ball 4 mü oynuyorsun?
Hayır, izliyorum.
Red Ball 4 oyununu izliyorsun.
Hayır, izliyorum.
İndiriyorsun. Red Ball 4 oyununu indiriyorsun.
Hayır, indirdim ben.
Ha, indirdin. Şimdi oynuyor musun? Bak abin oyun oynuyor. Sen de hadi gel. <laughs> Doğu, anne. Anne. Ya hayır, düşme oradan, sakın düşme. Düş diyor. Hayır, düşme sakın. Hayır, oradan düşersen bak ne kadar yüksek şey olur, düşersin. Öyle yüzüstü düşülmez. Hayır, öyle yüzüstü düşülmez. Doğu, anne. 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 Hadi be anne de. Çok güzel söylüyorsun. Bak abin nasıl güzel söylüyor. Abisi bir söyle anne de.
Anne.
Hadi sen de de.
Anne.
Doğu hadi anne. Düşersen kafan kırılır. Hayır. Düşülmez oradan ama anne. Kucağa atlanılır. Hadi gel kucağıma atla. <gasps> Atla. <gasps> Atladı. Aferin. Ama tamam atladın işte, yeter. Hadi abinin yanına gidelim, oyun oynayalım hadi.
Hayır olmaz. Bak Maşa ile Koca Ayı var. Bak Maşa ile Koca Ayı'nın çizgi filmi var. Hadi onu izleyelim beraber. Cartoon Network'te. Ay, tamam geç. Geç hadi. Geç. Bas. Korkma bas. Bas şuraya. Tamam öyle geçemedim. Tamam ben seni tutuyorum. Hayır düşme. Düşme. Düşersen bak şey olur. Kafan acır. Kafan ağrır anneciğim. Hı, ne? Ha çocuklara... Bak düşüyordun. Çocuklara öpücük at. Öpücük at. Bay bay yap. Ayaz sen de öpücük at. Bay bay yap. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Onu unutmayın.
Öpücük at çok Doğu. <laughs> Sen de at Ayaz.